Engelsiz Yaşam programından herkese merhaba sevgili seyirciler. Eskişehir'deyiz ve konuğum İngilizce öğretmeni Ece Kırüret. Hoş geldiniz Ece Hanım, nasılsınız?
Hoş buldum. Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz efendim. İngilizce öğretmeni Ece Hanım.
Evet.
Evet, sizi tanımak istiyoruz. Hayatınızı bilmek istiyoruz, öğrenmek istiyoruz. Neler yapar Ece Hanım? Buyurun efendim.
Tamamdır. Ben kısaca bahsedeyim. Zaten sonra sohbet ilerleyecek.
Evet, tamamdır.
Açarız oraları. Ece ben, İngilizce öğretmeniyim. 30 yaşındayım.
Hı hı.
Yaklaşık 4 yıldır Eskişehir'de yaşıyorum.
Hı hı.
Evlenince buraya taşındım. Şu anda da bir lisede görev alıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şimdilik kısaca bu kadar.
Daha önce neredeydiniz?
Daha önce ben Antepliyim.
Hı hı.
Antep'te yaşıyordum.
Hı hı. Hı hı.
Orada okudum, üniversitede.
Orada okudunuz.
Evet.
Hı hı. Peki görme engelinizden bahsedelim. Doğuştan mı, nasıl ilerledi?
Aslında doğuştan bir sıkıntı vardı fakat şu anki görme oranım çocukluğumdaki gibi değildi.
Hı hı. Hı hı.
Kademe kademe ilerledi benim hastalığım.
Hı hı. Hı hı.
Ortaokulda artık yazıları okuyamazken lisede ilerlediğini fark ettim.
Hı hı.
Böyle bir süre sonra da zaten tamamen kapandı diyebilirim.
%90 mı deriz buna?
Evet, ışığı fark ediyorum. %90 diyebiliriz.
Hı hı. Sebebi var mı peki? Görme bozukluğu olarak mı geçiyor? Yoksa hani genetik bir durum mu?
Galiba genetik bir durum ama annemde babamda yok. Muhtemelen bir önceki nesilde de olabilir.
Hımm.
Retinitis pigmentosa diye geçiyor bilimsel adı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
Ama yani ilerledi görme oranınız, %90'lara kadar çıktı ama İngilizce öğretmenliğine kadar geldi.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi, İngilizce öğretmenliği neden?
Ben çocukken çok İngilizceyi duyduğumda, okula gitmezken çok bana hoş geldi.
Hı hı. Hı hı.
Hani çocuk aklıyla böyle çok havalı geldi.
Hı hı.
Öğrenmek istedim.
Hı hı.
Böyle anlamaya çalışırdım. Bir meraktı benim için ve o doğrultuda da ilerledim.
Hı hı. Hı hı.
Hedefimden hiç sapmadım.
Hı hı.
Sonra İngilizceyle de tanışınca zaten ilgim de olduğu için o yönde ilerlemeye karar verdim.
Hı hı. Ve İngilizce öğretmenliği.
Evet.
Antep'te mi evlenip Eskişehir'e yerleştiniz?
Eşim burada yaşıyordu.
Hı hı.
Burada yaşadığı için evlenince buraya geldik.
Ah, buradasınız şimdi.
Aynen, ben buraya geldim daha doğrusu.
Evet, gayet güzel. Peki nasıl bir çocukluk geçirdiniz? Onlardan bahsedebilir miyiz? Yani engeliniz size ne kadar engel oldu ya da olmadı? Neler yaşadınız?
İlkokulda çok hissetmedim.
Hı hı.
Dediğim gibi görme oranım daha yüksekti.
Hı hı.
Kız kardeşlerim vardı. Onlar benim arkadaşlarımdı daha çok.
Hı hı.
Sonra, ben 3. sınıfta, babam vefat etti ve Antep'e tekrar dönmek zorunda kaldık.
Hı hı.
Başka bir şehirdeydik.
Hı hı.
Sonra görme engelliler okuluna gittim.
Hı hı.
Baktım ki, orada birçok görme engelli çocuk var.
Hı hı.
Önceden uzak olduğum için bu mevzudan, çok da böyle etrafımda yoktu açıkçası.
Hı hı.
Bu süreçte de aslında görmemi kaybederken onların arasında olmak, öyle bir eğitim almak, kabartma yazı eğitimi almak bana iyi geldi diyebilirim. Görme Engelliler Okulu'ndan mezun olduktan sonra da, sınava girdim ve güzel bir lisede de eğitimime devam ettim.
Hımm. Normal lisede devam ettiniz, değil mi?
Evet, zaten görme engelliler için bir lise yok.
<clears throat> Hı hı.
Kaynaştırma eğitim yaptık.
Ha, karma eğitim yaptınız ama bunda hiç zorlanmadınız, değil mi?
Evet, evet. Aslında tamamen zorlanmadım desem yalan olur. Çünkü şu anki teknolojiye hâkimiyetim o zaman böyle değildi ya da o zamanki hayata bakışım da böyle değildi.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki sorunların üstesinden gelmeye çalışırken zorlanmış olabilirim.
Evet. Braille alfabesi olarak mı geçiyor?
Evet, Braille alfabesi, kabartma alfabe de derler.
Hı hı.
Evet, aynen Braille.
Kabartma diye geçiyor.
Hı hı.
Lisede peki, yani karma eğitimde size ayrıca kabartma olarak mı veriyorlardı? Nasıl oluyordu?
Eğer talep edersek, bunu sağlayabiliyorlar bize.
Hı hı.
Fakat şöyle bir handikapı var. Kabartma kitaplar sizin kitaplarınızdan çok çok daha kalın oluyor ve mesela bir Türkçe kitabı 4 cilt olabiliyor ve bunu taşımak mesele olabiliyor.
Hımm. Hı hı.
Şu anda mesela ben dijitale yönlenmiş durumdayım.
Hımm.
Öğretmenim, evet kabartma kitap isteyebilirim ama benim için bilgisayarı indirmek, dijital takip etmek çok daha kolay olabiliyor.
Hı hı. <coughs> Ha, bilgisayardan yapabiliyorsunuz, devam edebiliyorsunuz.
Evet, evet. Ekran okuyucu programlarla bilgisayarı kullanabiliyoruz.
Hı hı. Nerede öğretmenlik yapıyorsunuz?
Ben şu anda bir lisede öğretmenlik yapıyorum Eskişehir'de.
Ne kadar zamandır?
Lisede 2. yılım. Daha önce ortaokulda yaptım. Antep'teyken ve buraya geldiğimde bir yıl ortaokulda görev yaptım.
Ay, ne kadar güzel ama.
Evet.
Bir sürü öğrenciniz var.
Aynen, çok öğrencim var. Çok tatlı öğrencilerim var.
Ay, çok güzel.
Evet.
Yani, demek istediğim şu Ece Hanım, görme engelinize rağmen siz okulunuzu bitirmişsiniz ve bir hedef belirlemişsiniz kendinize ve o hedef doğrultusunda da şu anda hedefinizi, hayalinizi yaşıyorsunuz.
Evet. Aynen öyle.
Öyle değil mi? Gayet de memnunsunuz, gayet de iyi ilerliyor her şey.
Evet. Evet.
Peki, başka neler yaparsınız İngilizce öğretmenliğin dışında?
Sporla uğraşıyordum ta ki pandemiye kadar.
Hı hı.
Sonra, Eskişehir'deki takım biraz dağılmaya başlayınca, bu kez bireysel sporlara döndüm.
Hı hı. Hı hı.
Yani, fırsat bulursam yüzerim, evde kendi eliptik aletlerim, spor aletlerim var, onları yaparım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Eşinizin bir engeli var mı?
Evet, o da görme engelli.
O da görme engelli.
Evet.
İkiniz birlikte bir yuva kurmuşsunuz.
Evet, evet.
Gayet güzel efendim. Bizim programımızın da amacı şu, daha önce de sizinle programdan önce konuştuk biliyorsunuz.
Hı hı.
Amacımız şu, biz Evde oturmayın diyoruz. Ne engelinize rağmen, ne olursa olsun. Hayata her zaman tutunmalıyız, diyoruz.
Tabii.
Siz bunlar için neler söylersiniz?
Aslında ben de toplumun bakış açısını değiştirmek için buradayım.
Hı hı.
Çünkü insanlar görme engelli denince böyle sanki farklı bir yaratıkmış, hiç bizden biri değilmiş, onlar ya çok kahramanlar ya çok aşağıdalar gibi bir bakış açısı var.
Hı hı.
Aslında biz ne çok aşağıdayız ne de süper kahramanlarız.
Hı hı. Hı hı.
Sizin gibi insanlarız, bireyleriz.
Hı hı. Hı hı. Elbette.
Zevklerimiz, hobilerimiz, korkularımız, başarısızlıklarımız ve başarılarımızla var olan bireyleriz.
Hı hı.
Ayrıştırmaya, gruplaştırmaya hiç gerek yok.
Hı hı.
Üstesinden gelmek için biz sokaklarda olacağız, biz okullarda olacağız, devlet kurumlarında olacağız.
Hı hı.
Böyle.
Peki sizi ürküten bir şey oldu mu? Yani İngilizce öğretmeni, İngilizceyle ilgili bir hedefim var dediniz, öğretmenlik istiyorum dediniz.
Evet.
Burada sizi korkutan bir şeyler oldu mu? Hani nasıl olur?
Evet.
Neler yaşadınız?
Korkutan şeyler oldu. Aslında benim kendime güvenim vardı ama beni korkutan, hiç de tahmin etmeyeceğiniz üzere insanlar oldu.
Hı hı. Hı hı.
Mesela ben ilk görev yerime atandım. Bir öğretmen atanıyor ve takdir edersiniz ki heyecanlı, görev başlayacak, amacına ulaşmış ve engelli bir öğretmenle karşılaşınca müdürünüz size diyor ki burası çok merkezi bir okul, neden buraya geldiniz ki?
Hı hı. Hı hı. Hımm.
Evet, bu zaten sizi 1-0 geride başlatıyor.
Evet, hevesinizi kırıyor mesela.
Evet, hevesimi kırıyor ve önce onların ön yargılarıyla savaşmak zorundayım.
Hı hı.
Kendimi göstermek zorundayım. Üzerimde bir baskı hissediyorum, gözleri hissediyorum.
Hı hı.
Sonra öğretmenler nasıl yapacak ki? Zaten sizinle konuşmaya da çekiniyorlar. Yani düşünün, ben de oradayım, onların meslektaşlarıyım ama bilinçsiz insanlar sizinle nasıl konuşması gerektiğini bile bilmeden
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
sizi ayrıştırabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Ama şimdi bunların üstesinden geldiniz. Şu anda bir sıkıntı yok, değil mi?
Evet. Hayır, tabii ki herkesi değiştiremiyorsunuz.
Hı hı.
Sadece kendinizi ifade edebiliyorsunuz. Yanlışı doğruyu bazen anlatabiliyorsunuz.
Hı hı.
Şu anki tabii ki olduğum yerden çok mutluyum.
Hı hı.
Öğretmen arkadaşlarım, öğrencilerim çok iyi ama zaman zaman sıkıntılar da çıkabiliyor farklı yerlerde.
Hı hı.
Mesela notere gidiyorsunuz, öğretmensiniz ama hala sizin okuma yazma, okuryazar olmadığınıza dair iddialarda bulunup sizden iki şahit bulmanızı isteyebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hımm.
Aslında bu düşündüğünüz zaman ben de bir bireyim.
Hı hı.
Başka yöntemlerle halledilebilir, dijital olarak gönderilebilir. Neden ben iki şahit bulmak zorundayım ki?
Hı hı.
Değil mi?
Evet, doğru.
Yani prosedür herhâlde öyle değil mi onlar?
Artık değişiyor.
Yoksa Hı.
Tabii ki daha çok görünürüz artık. Bir şeyleri değiştirmek istiyoruz, yanlış yöntemlerin üstesinden gelmek istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Değişiyor ama siz bir birey olarak neden iki şahite ihtiyaç duyacaksınız sadece görme engelli olduğunuz için?
Evet, evet.
Bu meselelerin artık değişmesini istediğim için buradayım.
Evet, haklısınız.
Ses getirmek için.
Çok doğru. Eşiniz ne iş yapıyor?
Eşim de bir lisede memur.
Memur.
Evet.
İkiniz de çocuklarla bütünleşip onlarla devam ediyorsunuz yani. Çok güzel.
Evet, aynen.
Peki efendim, okulda İngilizce eğitimi, evde evlisiniz ve çok güzel bir hayatınız var.
Hı hı. Evet. Evet.
Çok da güzel bir hanımsınız. Sizi tanıdığımıza da çok memnun olduk.
Çok teşekkür ederim.
Peki neler önerirsiniz? Yani, bir görme engelli, şu anda mesela bizi izleyen bir görme engelli dostumuz olabilir, aileler olabilir, evlatları görme engelli olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ne söylemek istersiniz onlara? Buradan mesajınız ne olabilir?
Evet, şöyle tavsiyelerde bulunabilirim.
Hı hı.
Aileler çok korumacı yaklaşabiliyor.
Hı hı.
Onun başına bir şey gelmesinden endişelenebiliyor ve sürekli yanlarında olmak istiyorlar, onlara gidecekleri yerde eşlik etmek istiyorlar.
Hı hı.
Onları kendi özgürlük alanlarına bırakmıyorlar. Benim görme engelli arkadaşlarıma tavsiyem öncelikle baston. Beyaz baston bizim için her şey demektir.
Hı hı. Hı hı.
Beyaz bastonu kabullenmeden olmaz.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki ben de buraya geldim, çok belki bir yerlere geldim. Her şey benim için de kolay olmadı. Bir anda bastonu elime almadım. Başta kendime yakıştıramadım ama sonra bu hayat böyle devam etmeyecek.
Hı hı.
Ben sürekli birilerini beklemek zorunda değilim. Ben de bir bireyim.
Hı hı. Hı hı.
Kendi başıma işlerimi halletmem gerekiyor.
Hı hı.
Beyaz bastona sarıldım ki iyi ki de yapmışım.
Hı hı. Hı hı.
Hani buraya çıkıp da alın beyaz bastonu demek değil. Zorlu süreçlerden geçebilirler, kabullenmeyebilirler ama kabullenmek zorundayız.
Hı hı.
Çünkü bir süre sonra o bizim her şeyimiz olacak, yol arkadaşımız olacak.
Hı hı. Evet.
Beyaz bastonu kabullenecekler öncelikle. Aileler de çocuklarına güvenecekler. Gerekirse onlarla beyaz baston alıştırmaları yapsınlar bir süre. Yalnız bırakmamak istiyorlarsa ama onlara bir yol açsınlar yani.
Hı hı. Hı hı.
Çok korumacılık da iyi değil.
Hı hı.
Görme engelli arkadaşlarım için teknolojiye hakim olmaları gerektiğinin altını çizmek istiyorum.
Hı hı.
Çok önemli. Sesli programlar, bilgisayarlar, telefonlar.
Hı hı.
Çünkü ben şu anda öğretmenim ve en büyük yardımcım benim teknoloji.
Hı hı.
Çünkü bilgisayarımı kullanıyorum. Öğrencilerime kitabı yansıtıyorum akıllı tahtalara. Diğer öğretmenler tahtaya yazarken ben bilgisayarımı yansıtıyorum. Yani arasında çok da bir fark yok. Onlarla eşit bir durumdayım.
Evet.
Dolayısıyla teknoloji bizi eşitliyor.
Hımm, çok güzel.
Evet.
Peki beyaz baston bir eğitim mi? Onun eğitimini almak gerekiyor mu?
Aslında şöyle, bu da bir açık aslında. Körler Okulu'nda Bunun eğitimi verilmeli. Ben de oradan mezun oldum ama verilmedi.
Hı hı.
Bu çok büyük bir eksiklik bence.
Hı hı.
Ama dileyenler için rehabilitasyon merkezleri var. Oralardan alabiliyorlar.
Hımm. Ve bu eğitimi alabiliyorlar.
Evet.
Bunun incelikleri nedir beyaz bastonun?
Evet, İstanbul'da, Ankara'da. Açıkçası ben tam olarak eğitimini almadım. Kendim bazı şeyleri keşfettim ama bazı tutuş yöntemleri var, bazı kullanım şekli var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onları bireysel olarak hangisine siz daha yatkınsanız kendiniz yapabiliyorsunuz, yani kullanabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Yani o size zaten yön veriyor. Birlikte yürüdük, ben de fark ettim, gördüm.
Evet.
Kısalıyor ve uzayabiliyor anladığım kadarıyla, değil mi?
Aynen, katlayabilirsiniz.
Katlayabiliriz.
Önünüzdeki engelleri hissediyorsunuz.
Hı hı.
Merdivenleri, kaldırımları.
Hı hı. Yani normal başka türlü bir bastondan farkı nedir onun?
Hı hı.
Size bir sinyal falan vermiyor, değil mi?
Öyle bastonlar da yeni yeni gelişmeye başladı aslında ama henüz ben de kendimi çok adapte edemedim.
Sadece Hı hı. Hı hı.
Ya da onlar yeterli değil benim için şu anda.
Hı hı.
O yüzden bu herhangi bir baston sinyal de vermiyor ama şu anda biraz geliştirilmeye başladı. Artık navigasyonla eşleştirdiğimiz, işte, engelleri görünce sinyal veren bastonlar da yavaş yavaş gelişmeye başlıyor.
Öyle mi? Var mı öyle şeyler?
Aynen. Ama şu anda biraz daha böyle prototip mi diyelim, yani gelişme aşamasında.
Ha, ama olacak zannediyorum.
Aynen. Evet ama, hani, ne kadar verimli olur onu bilemeyeceğim kullandıkça artık.
Hımm. Hımm. Sesli falan mı olacak acaba? İyi olabilir aslında.
Yani engel görünce mesela titreyebiliyor. Onun mesafesini ayarlayabiliyorsunuz ama bu kez gelen geçen insanları da titreyince hangisinin engel acaba, hangisinin, işte, hareketli bir insan olduğunu bilemiyoruz.
Hımm. Ha, hangisi? Evet. O biraz yanlış yönlendirebilir de, değil mi?
Evet, aynen.
Tabii. Yani bir kedi geçse mesela onu da titretecek.
Aynen, bir insan geçse yanınızdan.
Evet ve bu manuel olması sizin için daha iyi herhâlde.
Evet, aynen şu anda öyle.
Evet, evet, anladım.
Hı hı.
Peki, ileride neler yapmak istersiniz? Var mı kafanızda? Yani engelliler için bir şeyler var mı, programlar var mı?
Aslında bu noktada çalışan çok güzel derneklerimiz var. Belki onlarda daha aktif görev alabilirim ve daha
Hı hı. Hı hı. Hiçbir derneğe üye misiniz peki?
Hayır, üye değilim ama çalışmalarını yakından takip ettiğim dernekler var.
Hı hı. Çok güzel.
Çok güzel işler yapıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Belki onlarla görev alabilirim, fırsat olursa.
Evet.
Belki böyle şanslar çıkar, kendimizi ifade etme şansımız çıkar. Yine oralarda konuşurum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Her zaman engelliler adına bir şeyler yapmaktan memnuniyet duyarım tabii ki de.
Evet, evet. Çünkü ne kadar görünür olursanız o kadar insanlar da bu durumlara alışabiliyor.
Tabii ki.
Yani mesela bir görme engelli normal bir okulda bir görme engelli öğretmen var.
Hı hı.
Yani bu çok normal, çok doğal.
Evet. Evet.
Mesela oradaki çocuklar artık biliyorlar ki görme engelli olsa dahi bizimle bize öğretebiliyor, bizim öğretmenimiz olabiliyor.
Evet. Tabii.
Yani bu keşke daha fazla olsa, keşke daha fazla çıksalar.
ortaya.
Aynen öyle. Ben mesela öğrencilerime zaman zaman sohbet ediyorum. Evet diyorum, bir yılı birlikte geçirdik.
Hı hı.
Hadi bakalım bir görme engelli ne yapabilir?
Hımm, çok güzel.
Ne yapamaz? Onlar da diyorlar ki evet bilgisayar kullanabiliyormuş, biz bunu gördük. Hadi diyorum bir görme engelli parayı nasıl tanır?
Hı hı.
Hocam bence telefonunuzdan bir uygulama vardır diyorlar. Evet diyorum, çok doğru.
Hımm. Nasıl tanıyorsunuz peki? Biz de öğrenelim parayı.
Artık her şeyin bir application'ı var, uygulaması var.
Hımm.
Parayı gösterdiğiniz zaman parayı tanıyor, renkleri tanıyor. Metnin fotoğrafını çektiğinizde metni okuyor. Yani konuşma programı olan bütün telefonlar hemen hemen işlerimizi çok kolaylaştırıyor.
A, çok güzel. Peki bu telefonlar yokken ne yapıyorlardı acaba? Çok uzun yıllar önce, değil mi?
Kendilerince bence mesela kıyafetlerine ya da işte bazı şeylere bir işaret koyuyorlardır ya da modellerinden tanıyorlardır diye düşünüyorum.
Hımm. Ya da bir destekle, hani, dışarı çıkıyorlardı belki de. Bir yardımcıyla.
Aynen, bir destek alıyorlardır ailelerinden.
Tabii.
Teknoloji olmayınca da şunları bile duydum, hani, içine bir düğme dikmek atıyorum, o pembe, düğmesiz olan şöyle, etiketini kestim, o bu renk diye kategorize ediyor olabilirler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ama bu teknolojinin gelişmesi çok iyi olmuş bu manada.
Tabii bizim için çok iyi oldu.
Yani siz kendiniz tek başınıza evden çıkıyorsunuz, istediğiniz yere gidiyorsunuz, mesleğinizi yapabiliyorsunuz.
Tabii.
Bu gerçekten çok iyi bir şey. Bu uygulamalar da gayet iyi olmuş.
Teknoloji ve beyaz baston. Aynen öyle. Şimdi otobüslerin de mesela çıktı, takip edebiliyorsunuz hangi duraktayım, değilim.
Hımm.
Çok yardım oluyor tabii ki bize.
O sizin, bir parçanız gibi, değil mi?
Aynen.
A, çok güzel. Sevgili seyirciler, mesela bir uygulama var. Ondan bahsedelim mi?
Tamam, tabii ki.
İsmi neydi onun?
İsmi Be My Eyes.
Be My Eyes diye bir uygulama.
Evet. Bu uygulama gönüllülük esasına dayalı. Kendi telefonunuzdan indirdiğiniz uygulamaya kaydoluyorsunuz.
Hı hı.
Galiba e-posta üzerinden de. Yani aslında sizin gizliliğinize de bizim gizliliğimize de zarar vermiyor.
Hı hı.
Oradan görme engelli bir birey ihtiyaç duyduğu bir şeyde size çağrı atabiliyor. Yani sadece size değil, orada binlerce gönüllü var. Hatta bu uluslararası bir şey. Eğer siz müsaitseniz çağrı ekranınıza düşüyor, cevaplıyorsunuz. Ben diyorum ki ya bulaşık makinemin ekranında bir yazı var ama okutamadım, yardımcı olur musunuz diyorum. Kamerayı tutuyorum.
Hı hı.
O bana okuyor, gönüllü bana okuyor. Teşekkür ediyorum, kapatıyorum.
Bunu herkes yükleyebilir, yani herkes kullanabilir.
Bunu tabii ki herkes yükleyebilir. Görme engelliler yükler ve gören insanlar yükler.
Hı hı. Hı hı.
Ben ihtiyacım olduğunda sizlere çağrı atabilirim.
Hı hı. Hı hı.
Ben Ece olarak değil tabii ki, hani bir ihtiyaç duyan birisi olarak.
Evet, bir ihtiyaç duyan birisi olarak.
Evet, siz de cevaplayabilirsiniz.
Hı hı.
Böyle küçük noktalarda yardımcı olabilirsiniz.
Biz bu uygulamayı yükleyelim o zaman telefonlarımıza.
Güzel olur. Ne kadar gönüllü o kadar bizim için de iyi olur.
Harika, Be My Eyes diye bir uygulama sevgili seyirciler. Lütfen siz de yükleyin. Yani şu anda duymayanlar da duysun, duyurun. Ve Ece Hanım'ın anlattığı gibi ufak tefek böyle yardıma ihtiyaç duydukları anda biz de onların hemen yardımına koşuyoruz yani telefonla.
Hı hı. Evet. Tabii, güzel olur tabii ki.
Çok güzel bir uygulamaymış bu.
Aynen, güzel bir uygulama.
Yani ihtiyaç anında Yardımcı oluyorlar.
Evet. Anlık ihtiyaçlarda, evet.
Güzel ve inanın bilmiyordum bunu. İyi oldu hatırlatmamız.
Evet, güzel oldu. <chuckles>
Gerçekten öyle. Peki öğrencilerinizde bahsediyorsunuz bir görme engelli ne yapar, nasıl yapar?
Hı hı.
Siz ekrana yansıtıyorsunuz. O da teknolojiyle alakalı.
Evet, bilgisayarıma akıllı tahtaya yansıtıyorum.
Bir de akıllı telefonlarda, telefon ararken veya mesajlaşırken de hep komutlarla değil mi telefonunuzu kullanıyorsunuz?
Hı hı. Evet, orada da yine ben kullanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
VoiceOver sesli program.
Hı hı.
Oradan dokunduğum her şeyi, yazdığım her şeyi bana seslendiriyor. Sesli komutlar var yani.
Seslendiriyor. Evet. Yani gördüğünüz gibi hayatı kolaylaştırıyor teknoloji bu manada sizin için.
Evet.
Peki eşiniz nasıl efendim? Neler yaparsınız birlikte?
Biz birlikte film izlemeyi severiz.
Hı hı.
Bu noktada mesela şunu da belki bilmiyorsunuzdur.
Hı hı.
Artık sesli betimlemeli filmler var ve yeni yapımlarda artık buna önem veriyorlar.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Oradaki bizim tahmin edemeyeceğimiz detaylar diyelim. Her detay değil çünkü biz de zaten dinleyerek anlayabiliyoruz birçok şeyi ama bilmemiz gereken detayları geri planda sesli betimlemeli olarak izleyebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu da herkesle aynı anda aynı filmi, aynı zevki yaşayarak izlememizi sağlıyor.
Evet, o betimleme olayını çok iyi biliyorum. Çünkü ben seslendirme ve dublaj sanatçısıyım.
Hı hı.
Bizim stüdyolarda bunlar yapılıyor. Her an her şeyi anlatıyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani, işte, masadan şu anda bardağını aldı ve tekrar oraya koydu, İşte, Jack yürüdü ve arkasını döndü, baktı diyerek, bunu da eğer bilmiyorsanız sevgili seyirciler, var.
Hı hı. Aynen öyle.
Yani televizyonlarda betimleme tarafını açarsanız ayarlardan oradan bulabilirsiniz, izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz.
Aynen.
Hem masal gibi de olur, ne kadar güzel değil mi o Ece Hanım?
Evet, güzel. Ben seviyorum.
Değil mi?
Evet.
Evet. Peki aileniz burada mı yoksa Gaziantep'te.
Ailem Gaziantep'te, eşimin ailesi burada.
Hı hı. Peki, bir de şuna değinmek istiyorum.
Buyurun.
Daha önce değinmiştim konuklarımla, arada bunları konuşabiliyoruz.
Hı hı.
Şimdi, evlilik sürecinde aileler bazen endişe edebiliyor. Ya, gerek yok, işte, sen bizim yanımızda kal deyip engelleyebiliyorlar bu evlilik olayını.
Hı hı.
Siz böyle bir şey yaşadınız mı?
Ben böyle bir şey yaşamadım ama benim bir ablam daha var.
Hı hı.
O evlenirken, tabii annemin ilk görme engelli kızı ve ilk evlenecek kızı olduğu için annem endişe duymadı dersem doğru olmaz.
Hı hı. Hı hı.
Endişe duydu ama ablam bu noktada üstesinden gelebileceğini gösterince şu anda her şey dört dörtlük.
Hı hı. Hı hı.
Kendi hayatını tabii ki sürdürebiliyor. Annemin endişeleri de azaldığı için ben biraz daha böyle, ne derler, kolaya kondum mu derler.
Hı hı. Daha kolaya kolay.
Aynen. <chuckles> Evet, ablam da görme engelli.
Ablanız da mı görme engelli? Kaç kardeşsiniz?
Biz 5 kızız.
Hı hı.
2 kız görme engelli.
2 kız görme engelli.
Evet, aynen. Benim ablam ve ben.
Evet, o zaman herhâlde bu bir genetik Dediğiniz gibi, hani, bir önceki nesilden falan kaynaklı olabilir muhtemelen.
Evet. Muhtemelen, evet.
Akraba evliliği de yok çünkü, değil mi?
Yani uzaktan, böyle yakın, işte, teyze çocukları, amca çocukları değiller.
Hı hı. Hı hı.
O kadar yakın değiller yani.
Hı hı. Ama zaten akraba evliliği olmasa da, bir genetik durum varsa o zaten bir şekilde gelip bulabiliyor.
Evet.
Herhâlde öyle bir durum oldu.
Galiba.
Peki o yüzde kaç, engeli görmesinin?
O da %90 diyebiliriz.
O da %90.
Hı hı. Aynen. Zaten bir süre sonra, anladığım kadarıyla bu hastalığa sahip olanlar artık tamamen kaybediyor gibi bir şey oluyor.
Hı hı.
Tabii farklı türleri de var ama ablamın, benim ve eşimin aynı.
Hı hı. Hı hı. Peki görme engelliler, yani körler okulu dediniz, onu öneriyor musunuz?
Hı hı. Bir süreliğine önerebiliyorum, evet. Sonuçta kabartma eğitimi almaları açısından, kendi akranlarıyla, bazı ortak noktaları yakalamaları açısından öneriyorum ama bir süre sonra da bir değişiklik yapıp karma eğitime, kaynaştırma eğitime, karma yanlış oldu, kaynaştırmaya geçilebilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Kaynaştırma. Hıı. Çünkü bunu da duymuştum bir konuğumdan.
Evet.
Direkt olarak kaynaştırma eğitimine şey yaptı, yani öyle tavsiye ediyorum demişti. Sizin fikrinizi almak istedim.
Hı hı.
Bir süre için gitmeleri iyi olur diyorsunuz, öyle mi?
İyi olabilir, aynen öyle.
Bir eğitimci olarak yani siz de kaynaştırma eğitimini tavsiye ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Körler Okulu'nda tavsiye ediyorsunuz yani.
Evet, ben bir dezavantajını yaşamadım.
Hı hı.
Gidenler de, tercih edenler de yaşamaz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Aksine bana kattığı şeyler de oldu, katmadığı şeyler de oldu ama kaynaştırma eğitimi yapılabilir körler okulundan sonra.
Hı hı. Hı hı. Evet ama zaten şey kullanıyorsunuz artık, yani kabartma kullanmıyorsunuz da zaten artık teknolojiyi kullanıyorsunuz.
Evet, biraz daha teknoloji, tabletler, bilgisayarlar.
Hı hı. Onlarla artık devam ediyor yani.
Evet.
Efendim peki ailelere ne söylemek istersiniz, ne tavsiye edersiniz? Ne yapsınlar? Bir görme engelli evladı olan ailelere neler tavsiye edersiniz?
Öncelikle, bu durumu kabullensinler. Aileler, anneler, babalar biraz daha duygusal yaklaşıyor bu olaya.
Hı hı.
Görme engelli çocuğunuz var diye onu eksik kabul etmeyelim.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi her şeyi yapabiliyoruz. Sadece yöntemini bilmek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu olaylardan çok uzaklaşmasınlar.
Hı hı.
Mesela daha öncelerden, tabii 10-15 yıl önce belki de körler okulunun olduğunu bilmeyen aileler vardı ama şimdi biraz yayıldı tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
Dernekler var, rehabilitasyonlar var.
Hı hı.
Buralardan uzak kalmasınlar, gündemi takip etsinler, günceli yakalasınlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dediğim gibi daha önce de çok koruma da iyi, evet, korumacı aile de olmasınlar diyorum ben.
Korumacı olmasınlar. Evet, evet. Çünkü bir hayat kurabiliyor Sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi bireyler, yani görme engeli olur, işitme engeli olur ama hayatın içinde olduktan sonra kendine ait bir hayat kurabiliyor gördüğünüz gibi. Siz ne kadar dışarı çıkarır, ne kadar hayata katarsanız evlatlarınızı, aynen öyle, o kadar da o çocuk hayatın içinde olur ve kendine bir dünya kurabilir.
Ve güven aşılarsanız çocuğunuza hayatın içinde olur. Evet.
Biz de zaten hep bunu anons etmeye çalışıyoruz, hep bunu söylemeye çalışıyoruz.
Evet.
Siz de çok güzel bir örneksiniz buna zaten.
Teşekkür ederim.
Kendi ayaklarınızın üzerinde durmuşsunuz.
Evet.
Okulunuzu okumuşsunuz, bir eğitimci olmuşsunuz, yuvanızı kurmuşsunuz ve hayatınıza harika şekilde devam ediyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Sizler de bunu yapabilirsiniz sevgili seyirciler. O yüzden evlatlarımızı hapsetmiyoruz evlere, güveniyoruz.
Hapsetmiyoruz, onlara güveniyoruz, onları destekliyoruz. Çünkü siz onları eksik ve yetersiz görürseniz onlar da kendilerini eksik ve yetersiz görecektir.
Kesinlikle, kesinlikle. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim, çok keyifliydi.
Konuğumuz olduğunuz için, bizi kabul ettiğiniz için.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Böyle bir sürü öğrenci etrafınızda olsun. Hep onlarla böyle yoğrulun, keyif alın, onlara aktarın bilgilerinizi, bildiklerinizi.
Evet. Belki değinecek çok nokta vardı ama artık bu seferlik bu kadar diyelim.
Evet, evet.
Aklımıza gelen gelmeyen şeyler için.
Çok teşekkür ederiz.
Çok keyifliydi, çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Engelsiz Yaşam programından bu kadar sevgili seyirciler. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.